Genel izleyici için uygundur.
Her Şeyden Önce programından herkese günaydın. Ben Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Sevinç Yusifova.
Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Selçuk Yüce. Bugün sizler için tıptaki son gelişmelere, hastalıklara ve tedavi yöntemlerine dair dopdolu bir içerik hazırladık.
Her şeyden önce sağlık diyelim ve başlayalım. Bugünkü ilk konuğumuz Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Hakan Yanar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi sabahlar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Bugün sizlerle kolon kanseri hakkında konuşacağız biraz.
Hoş geldiniz hocam. Kalın bağırsak kanseri biliyoruz ki ülkemizde ve dünyada en sık görülen 3 kanserden birisi. Kalın bağırsak kanserinin belirtileri nelerdir? Hastalarımız hangi klinik bulgulardan sonra şüphelenmeli? Biraz bilgilendirirseniz seviniriz.
Kalın bağırsak kanserleri tümörün yerleşim bölgesine göre değişik bulgularla karşımıza çıkabiliyorlar. Genellikle kalın bağırsağın sağ tarafındaki lezyonlar bize geç bulgu veriyor. Bunlar gizli kanamayla, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetlerle başvuruyor. Anemi bulgularıyla bize başvuruyor. Diğer taraftan sol taraftaki tümörlerse kalın bağırsağın çapı sol tarafta biraz daha dar olduğu için, geniş olmadığı için bunlar daha çok tıkayıcı bulgularla bize başvuruyor. Dışkı çapında incelme, kabızlık gibi şikayetlerle başvuruyor. Veya dışkıda kanama, kırmızı renkli kanamayla, aktif kanamayla bize başvurabiliyorlar. Yine ileri evre bir tümörse, artık metastaz yapmış bir tümörse bu tümörlerde de karaciğer veya akciğer metastazlarına bağlı işte sarılık gibi, yine karaciğer enzimlerine yükselme gibi bulgular karşımıza gelebiliyor. Yine çok ileri evre tümörlerde ise karın içerisinde asit birikmesi dediğimiz sıvı birikmesine bağlı karında şişkinlikle hastalar bize başvurabiliyor. Diğer taraftan bazen hiçbir bulgu vermeden de ileus dediğimiz bağırsak tıkanıklığıyla, ani gelişen bir bağırsak tıkanıklığıyla da kalın bağırsak tümörleri kliniklere başvurabilirler.
Peki hocam, günümüzdeki güncel tedavi yöntemleri nelerdir kolon kanseri için?
Artık günümüzde kalın bağırsak kanserleri eskisi kadar korkutucu değiller. Hem gerek görüntüleme, tanı yöntemleri ve tedavi yöntemlerindeki gelişmelerle laparoskopik ve robotik cerrahiyle bu kanserler rahat bir şekilde tedavi edilebiliyor. Önceki yıllarda biz açık cerrahiyle bunları tedavi etmekteydik. Ve bunların tabii ki o zaman hastanede yatış süreleri, normal aktivitelere dönmeleri çok uzayabiliyordu. Ama artık günümüzde laparoskopi ve robot gibi silahlarımız var. Bunlarla hastalar hastanede birkaç gün yattıktan sonra çok kısa sürede taburcu edilebilmekteler.
O zaman şey diyebiliriz, laparoskopi ve robotik cerrahi çok avantajlı bir yöntem de diyebiliriz sanırım.
Tabii artık aynı safra kesesi ameliyatlarında nasıl önceki yıllarda açık yapılıyordu. Şimdi aynı şekilde kolon kanserleri ve rektum kanserleri laparoskopik yöntemle ilk tercih ettiğimiz ameliyat yöntemi olarak rahatlıkla uygulanabilmektedir.
Peki hocam, laparoskopi ve robotik cerrahi sonrasında hasta ne kadar da hastanede kalması gerekiyor?
Genellikle her şey yolunda gidiyorsa biz ameliyat ertesi günü sulu gıda almaya başlıyorlar, sıvı. İkinci günden itibaren yumuşak gıdaya geçildikten sonra üçüncü günden dördüncü günde hasta her şeyi yemeye başlıyor ve dördüncü günden sonra hastalar taburcu edilebiliyor. Çok çok nadir olgularda yatış süresi biraz daha uzayabiliyor. Bunlar da genellikle yandaş hastalığı olan hastalar, ne bileyim kalp hastalığı, akciğer hastalığı gibi olan hastaları birkaç gün daha fazla hastanede tutmamız gerekebiliyor.
Hocam peki zaten kanser kelimesi yeteri kadar itici geliyor. Bir de kalın bağırsağın tamamen tutması ya da parsiyel, bu daha da korkutucu. Şunu söyleyebilir miyiz? Kalın bağırsak kanseri tamamen tedavi edilebilir bir hastalık mıdır artık?
Kesinlikle yapılabilir, tedavisi edilebilen bir hastalık. Önümüzde artık multidisipliner yöntem ekiplerce değerlendirdikten sonra bazen ameliyat öncesi tedavi de uygulamak gerekebiliyor. İlaç tedavisiyle çok büyük tümörler bile olsa bunlar ilaçla küçültüldükten sonra biz cerrahisini yapıyoruz. Ameliyat sonrasında da gereken uygun onkologlarımızca değerlendirildikten sonra bu hastalar tedavileri yapılıyor. Çok çok ileri olgularda bile, metastatik olgularda bile artık daha uzun sağ kalımlar elde edilebiliyor.
Peki hocam, sıcak kemoterapi HIPEC bu tedavinin neresinde yer alıyor tam olarak?
Sıcak kemoterapi, HIPEC dediğimiz sıcak kemoterapi son yıllarda bizim de çok uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi. Karaciğer ve akciğer metastazı olmayan, yani uzak metastazı olmayan tümörlerde tercih ettiğimiz, karın içerisinde yayılmış tümörlerde uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Bazen bu hastalar çok ümitsiz bir şekilde gidiyorlar. Karın içerisinde sıvı birikiyor. Diğer organlara yayılmış olabiliyor karın içerisindeki bağırsakların üzerine. Periton dediğimiz karın zarına yayılmış tümörler oluyor bunlar genellikle. Tabii deneyimli merkezlerde multidisipliner yine bir şekilde yaklaşımla uygun imkanları olan hastanelerde yapılacak ameliyatlar, büyük ameliyatlar çünkü bunlar. Yoğun bakım ünitesi, anestezi ekibi çok deneyimli olmalı ve bu ekiple yapıldığında HIPEC sonrası çok daha uzun sağ kalımlar elde edilebiliyor. Bu hastaları kaderine terk etmek çok uygun bir yaklaşım olmuyor.
Yani daha
HIPEC'le daha iyi bir şekilde hayatlarını sürdürebilmelerini sağlamış oluyor.
geçmişte ameliyat edilemez ya da artık yapacak bir şey yok dediğimiz bir hasta grubu HIPEC sayesinde tedavi kürede kavuşabiliyor demek ki.
Tabii önceki yıllarda inoperable dediğimiz işte buna bir şey yapılamaz, hadi evinize götürün denilen grup hastalar vardı. Allah'tan bugün öyle bir şey hani hiç söz konusu olmuyor. Yeter ki bize bu demin söylediğim gibi uzak metastazlar gelişmemiş olsun. İşte kemik metastazı, akciğer, karaciğer, beyin metastazları olmamış. Karın içerisinde ne kadar büyük tümör olursa olsun biz onları bir şekilde çıkartmanın yollarını buluyoruz ve HIPEC ilave edildikten sonra da bu hastalar sağlığına kavuşuyor.
Tabii kanser deyince hocam her zaman erken tanı daha kıymetli. Mümkünse hiç bunlara gelmeden yakalayalım.
Tabii.
Bir polip dediğimiz bir durum var. Yani bu kanser öncesi bir belirti midir? Nasıl bir süreçtir? Biraz bahseder misiniz?
Aslında güzel bir yere değindiniz. Kolon kanserlerin bir kısmı genetik geçişli oluyor. Bir kısmı sporadik. Genetik geçişlerde mutlaka aile hikayesi varsa erken tanı, bunların kolonoskopilerinin çok daha önceden yaptırılması, kanser gelişmeden hatta polip aşamasındayken bu tümörler yakalanabiliyor ve ameliyat bile gerekmiyor.
Söylediğiniz gibi polipler bırakılırsa kendi kaderlerine yıllar içerisinde kanser gelişebiliyor. Bizim amacımız daha işte henüz polip gelişmeden, kanser gelişmeden bu polip aşamasındayken bunları ameliyatsız tedavi edebilmek. Tabii ailesel geçişli polip sendromları var. Bunlarda da uyanık olmak lazım. Ailede bir kanser ortaya çıktıysa o anne babada veya akrabalarda ondaki kanserin gelişmesinden 10 yıl önce kolon taraması yapılması lazım. Kolonoskopinin yapılması gerekiyor. Bu da genellikle eski yıllarda 50 idi. Şimdi 45'e indik biz kolonoskopi taramalarını.
Hı hı.
45 yaşından itibaren hiçbir aile hikayesi olmasa da herkesin kolonoskopi yaptırması gerekiyor.
Aslında biraz insanlar da korkuyor, yani doktora gitmeye korkuyorlar, çekiniyorlar. Peki nasıl tanılarda, nasıl semptomlarda tanı koyabiliriz? Neleri hissedersek bir doktora başvuralım diyoruz?
Bağırsak alışkanlığı değişiklikleri oluyorsa, normalde her gün tuvalete çıkan bir insanda artık kabızlık ortaya çıkmaya başladıysa, dışkı şeklinde değişiklikler varsa, dışkıda kan gözüküyorsa, sık sık kabızlık ve ishal atakları varsa bunlar kolon kanserinin öncü lezyonları olabilirler. Yine sebebi bulunamayan anemi, yine bağırsaktan bir yerden kan kaybı, bu poliplerden olabilir, kolon kanserinden olabilir veya gastrointestinal sistemin başka bir yerinden kan kaybettiren bir lezyon olabilir. Bu mide tümörü de olabilir. Mutlaka bu hastaların doktora başvurması gerekiyor.
Peki hocam, polip tespit edildiği takdirde aynı seansta ya da ciddi bir operasyon mu gerekir düzeltmek için, yoksa daha minimal invaziv dokunuşlarla da polipten kurtulabiliyor muyuz?
Polip için ameliyat gerekmiyor. Yani çok çok büyük bir polip değilse veya kanser gelişmiş bir polip değilse artık o gerekmiyor. Ki büyük poliplerde bile ESR, EMR dediğimiz yöntemler var. Bunlarda da ameliyatsız bir şekilde tedaviler yapılabiliyor. Ama polipler artık aynı kolonoskopi seansında, aynı seansta bu polipektomi uygulamak mümkün. Hiç korkulacak bir işlem değil.
Hı hı.
Komplikasyonları da çok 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 az oranlarda bunların, hani polipektomiye bağlı. Aynı kolonoskopi gibi sadece işlem birazcık daha uzamış olur. Yani polip bulundu ise onun dışında aynı seansta kolonoskopi ile aynı seansta polipektomi dediğimiz poliplerin çıkartılma işlemleri de yapılmış olur.
Uygulama sonrası hastanede kalmaya ihtiyaç var mı yoksa aynı gün içerisinde taburcu edebiliyoruz değil mi hastayı?
Hayır. Aynı işlem bittikten sonra hastalar hiçbir şekilde ağrı duymuyorlar, onu söyleyeyim. Ondan korkuyorlar çok fazla.
Evet.
Birçok kişi uygun sedasyon almadan kolonoskopi yaptırdığı için ülkemizde onları birbirine söylüyor insanlar herhalde. O yüzden hep bir çekince var kolonoskopiden. Mutlaka tam bir sedasyon altında yapılması gerekiyor. Böyle bu şekilde hasta hiçbir olayı hatırlamıyor. Ondan sonra da birkaç saat hastanede dinlenip, birkaç saat bile değil, hani uyandıktan sonra hemen bir şeyler içtikten sonra yarım saat, bir saat sonra hastalar eve gönderilebiliyor. Bir tek o gün içerisinde biz dikkat gerektiren işlemleri yapmamasını öneriyoruz hastalarımıza. Araba kullanmasın mesela diyoruz veya mutfak işlerinde işte bıçakla falan çok oyalanmasın veya sedasyona bağlı o tür şeyler olabilmesin diye dikkatli olmasını öneriyoruz.
Sedasyona bağlı olarak. Peki hocam beslenme konusuna değinecek olursak, yani özel bir beslenme takip etmeleri gerekir mi?
Ya kolon kanserinden önleyici Akdeniz diyeti, biz biraz daha şanslıyız ülkemizde meyve sebze rahat bir şekilde ulaşılabiliyor. Bu nedenle çok tüketimini artırmamızı öneriyoruz. Sebze ve meyveden fazla. Onun dışında et tüketimi ve hazır gıdaları, fermente gıdaları çok daha az tüketmemiz gerekiyor. Et ürünleri, sucuk, salam, sosis bunlar. Yine böyle içerisindeki katkı maddeleri olan ürünleri çok fazla tüketmemek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Bizim için çok değerliydi. Bizi çok onore ettiniz geldiğiniz için.
Çok teşekkürler. Çok kıymetli bilgiler aldık. Çok sağ olun.
Ben de nazik davetiniz için çok, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Profesör Doktor Hakan Yanar, kolon ve rektum kanseri ile ilgili merak edilenleri yanıtladı.
Sıradaki konuğumuzla Her Şeyden Önce'ye devam ediyoruz.
Şimdiki konuğumuz göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ferah Ece. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Söylemeden edemeyeceğim, çok şık görünüyorsunuz gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Bugün sizinle akciğer kanseri hakkında biraz sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Hocam akciğer kanseri biliyoruz ki en sık görülen ilk 3 kanserden bir tanesi.
Doğru.
Maalesef ki tanısı da bazen geç konabiliyor. Belirtileri nelerdir? Nasıl yakalarız ya da nasıl hisseder kişi akciğer kanseri olabileceğini?
Akciğer kanseri aslında çok belirgin bir belirti vermiyor ya da verdiği belirtileri hastalar daha çok ignore ediyor. Çünkü genellikle akciğer kanseri hastaları sigara içen hastalar olduğu için mesela öksürüğü var, geçmeyen öksürüğü var, onu sigaraya bağlıyor. En çok gördüğümüz şey geçmeyen öksürük. Nefes darlığı, yine sigaraya bağlı olarak sigara içiyorum o yüzden nefesim daralıyor gibi bir takım şikayetlerde bulunuyor hastalar. Balgam çıkarabiliyor, çok fazla balgam çıkarabiliyor ve balgamda kan görebiliyor. Aslında balgamda kan gördüğü anda biraz telaş başlıyor kişilerde.
Orada korku başlıyor.
Evet, oradan sonra hekime başvurma daha çok gözüküyor. Fakat yine de işte balgam çıkartmak için çok uğraştım. Oradaki herhalde tahriş ettim oradaki damarları ve oradan kanama geldi gibi bir takım savunma mekanizmaları da gelişiyor doğrusu.
Evet.
Sırt ağrısı oluyor. Onu da genellikle işte kas ağrılarına bağlıyorlar. Veya omuz, evet, ya da üşüttüm, aynen öyle.
Ya da işte üşüttüm. Üşüttüm diyorsun.
Omuz ağrıları olabiliyor veya göğüs ağrısı olabiliyor. Aslında şikayet var. Yani hastalık kendini belli ediyor ama bunu algılamak birazcık geç oluyor gibi.
Peki hocam, akciğer kanserinde gerçekten erken teşhis mümkün mü?
Erken teşhis mümkün tabii ki ama bir meme kanseri gibi tarama programı rutine girmiş bir şekilde değil maalesef. Yurt dışında, özellikle Amerika'da bir takım yapılan çalışmalar sonucunda bazı bölgelerde ve bazı merkezlerde akciğer kanseri için de tarama yapılabiliyor. Ama herkes için değil, seçilmiş olgularda yapmak lazım. Sigara öyküsü olan, genetik öyküsü olan veya bir takım işte predispozan faktörlere maruziyeti olan kişilerde yılda bir düşük doz bilgisayarlı tomografi çekmek mümkün. Ve bununla da yapılan çalışmalar var. Mortalitede yani ölüm oranında %20 azalmalar gösterilmiş aslında. Fakat dediğim gibi rutinde değil, özellikle seçilmiş olgularda bu şekilde davranmak lazım.
Yani biraz kaçmamak lazım sanıyorum hocam. Yani evet, sigara da içiyorsak özellikle ya da kişi içiyorsa ve biraz önce bahsettiğimiz bulgular varsa sürekli bir savunma mekanizması yerine bir muayene olmak daha sağlıklı gibi duruyor.
Hekimden kaçmamak lazım bence de. Doğru. Doğru.
Peki muayeneye geldik. O süreçte tanı anlamında bizim kullandığımız bir işte biraz önce bahsettiğimiz tomografi veya buna benzer bronkoskopiden bahsedilir. Ne tür tanı yöntemlerimiz var?
Şimdi ilk önce tabii ki bilgisayarlı tomografiyi çekmek lazım. Bilgisayarlı tomografide herhangi bir kitle lezyon gözükürse o zaman bunu isimlendirmek gerekiyor. Yani biyopsi şart ve bu biyopside ilk önce yapılacak olan işlem biyopsi için bronkoskopi. Bronkoskopi bizim daha önce gastroskopi olarak bilinen mideye bakılan alet gibi bir alet bizde de bronkoskop ve aynı onun gibi bir işlem. Işıklı bir alet, ucunda ışığı var. İşte burundan ya da bazen ağızdan girilerek bronşların içerisine bakabiliyoruz. Bronşların yani aletin uzanabildiği yerlere kadar bakabiliyoruz. Ama bazen öyle oluyor ki bronş içinde herhangi bir tümör gibi bir şey görmüyorsunuz. Fakat biliyorsunuz ki bilgisayarlı tomografiden orada lenf düğümlerini tutmuş, lenf düğümleri büyümüş. O zaman buna bronkoskopiye biraz daha değiştirilmiş vaziyette EBUS dediğimiz bir ultrason probu ekleniyor. Ve o ultrason probuyla işte bizim ana bronşlarda ya da daha dip bronşlarda görmediğimiz herhangi bir lezyonu ultrason probu yardımıyla görebildiğimiz durumlar oluyor. Ve biz buralardan iğne biyopsisi, yani toplu iğnenin topuzu kadar küçük biyopsiler alıyoruz.
Peki şimdi hasta geldi, bu işlemi yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Hafif bir sedasyon altında mı yoksa genel anestezi mi alıyoruz?
Tabii. Şimdi normal bronkoskopi, yani konvansiyonel bronkoskopi derin sedasyonda oluyor. Genel anesteziye gerek yok. EBUS da derin sedasyonda olabilir ama EBUS biraz daha meşakkatli bir iş. O yüzden biz hastanın konforunu da düşünerek genel anesteziyle yapıyoruz.
Peki hastanede yatış gerekiyor mu bu süreçte?
Hayır, gerekmez. Aynı gün içerisinde taburcu olabilir. EBUS'ta bir de bir ikinci konforu arttıran şey başımızda bir patolog bulunması. Yani biz aldığımız materyali patoloğa veriyoruz. Patolog o sırada hızlı boyama teknikleriyle aynı şey gibi ameliyattaki frozen section gibi Bize diyor ki burada yeterli materyal var.
Anlık hemen.
Ben bununla tanı koyarım. O yüzden işlemi sonlandır.
Daha sonrasında evreleme için ilerliyoruz.
Aynen öyle. Ya da diyor ki hayır, bu yeterli değil, biraz daha devam et, biraz daha bana örnek al gibi bizi yönlendiriyor.
Evet, akciğer kanseri çok korktuğumuz bir kanser ama yani şu ana kadar bahsettiğimiz her şeyde daha ameliyathaneye bile girmedik. Aslında yani kaçmayıp en ufak bulguyla gelsek çok ciddi ve sorunlu bir süreçten kurtulmuş olacağız.
Doğru.
Erken
Kesinlikle öyle.
Peki patoloğa gittik.
teşhiste evet çok büyük önemi var.
Evreleme süreci nasıl ilerleyecek bundan sonra? Yani evresi ne olduğu da önemli biliyoruz ki kanserlerin.
Çok önemli. Özellikle erken evrede tam kür şansı var. Yani erken evre yakalamak hastalığı çok önemli. Diğer bütün kanserlerde olduğu gibi. Ama özellikle akciğer kanserinde biraz önce de bahsettiğiniz gibi prognoz kötü olduğu için, yani gidişat kötü olduğu için erken yakalamak çok büyük avantaj. Ameliyat şansını kaçırmamak çok büyük bir avantaj. Evrelemede ilk olarak biz PET-CT yapabiliyoruz. PET-CT yani bütün vücut taraması. Başka organda tutulum var mı, lenf nodlarında tutulum var mı veya herhangi bir yere sıçramış mı gibi şeyleri bize bilgi veriyor. Bunun sonucuna göre de eğer iki akciğer arasındaki mediastinal dediğimiz orada lenf düğümlerinde tutulum varsa işte bunlardan örnekleme yapmak lazım. Tanımız olsa bile. Çünkü bu bir evrelemenin önemli bir ayağı. Eğer lenf düğümlerinde tutulma varsa o zaman tedavimizi değiştiriyor. Yani belki öncesinde bir kemoterapi, radyoterapi vermek gerekebilir.
Süreç ilerleyebiliyor.
Evet, ondan sonra ameliyat düşünülebilir.
Peki hocam tedavi nasıl ilerliyor? Erken teşhiste ve ileri evrede.
Çok doğru. Çok doğru. O yüzden evreleme çok önemli. Her kanser türünde öyle ama akciğer kanserinde gerçekten çok önemli. Çünkü sağ kalımı etkiliyor. Yani ne kadar erken yakalarsanız sağ kalım o kadar uzun oluyor. Hatta erken evre, yani evre 1'de yakaladığınız zaman neredeyse tam kür şansı bile var. O yüzden de lütfen hiçbir şikayeti atlamasın hastalarımız ve hemen hekime başvursunlar.
Ama bazen yakın.
Peki cerrahi dışında tedavi süreci nasıl ilerliyor hocam? Neler yapıyorsunuz?
Eğer cerrahiye uygun değilse, yani ileri evre ise o zaman kemoterapi ve radyoterapi ön plana çıkıyor. Tabii şimdi akciğer kanserinde iki ana grup var. Küçük hücreli akciğer kanseri ve küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Küçük hücre dışı akciğer kanserinin de bir takım alt grupları var. Örneğin adenokanser grubunda artık hedefe yönelik tedavi yapabiliyoruz. Kişiye özel tedaviler yapabiliyoruz. Bunlar için de ek gen mutasyonları çalışmak lazım. Herhangi bir gende mutasyon bulursak o mutasyona uygun tedaviler mümkün artık. Yani iş eskiden olduğundan çok daha farklı bir boyuta geldi. Yine bütün kanserlerde de düşünülebilecek immünoterapiler var. Onlar için de ayrı bir takım parametreler çalışılıyor patolojik olarak ve onların sonucuna göre de hastaya bireysel olarak tedavi vermemiz mümkün. Örneğin bir hasta adenokanser, öbür hasta da adenokanser ama ikisine tedavi farklı veriliyor.
Aynı hastalığa sahip olmaları sonucunda aynı tedavi almaları gerekir diye düşünürken öyle olmuyor işler.
Evet.
Hepsine ayrı tedavi veriliyor.
Peki burada farklılaştıran
Evet, bu da bireyselleşiyor artık. Yani her hasta eşit değil bizim gözümüzde.
artık bireysel.
Evet, çok önemli. Yaş grubu nasıl hocam? Sanki böyle bu klinik bulgular 60-70'ten sonra olursa şüphelenelim gibi bir algı var ama çok da öyle değil sanki.
Maalesef çok genç hastalarım da var benim. Yani 40'lı yaşlarda, 30'lu yaşlarda hastalarım var, itiraf etmek gerekir. Tabii ki 50 yaş üstündeki bireylerde biraz daha fazla gözüküyor. Onu göz ardı etmemek lazım ama gençlerde ben nasıl olsa gencim, sigara içmeye devam edeyim, 50 yaşıma geldiğimde sigarayı bırakayım diye bir şey söz konusu değil.
Evet. Nasıl olsa bana bir şey olmaz mantığı oluyor.
Evet, evet, öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden de lütfen sigara içmeyin.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sıradaki konuğumuza devam ediyoruz.
Şimdiki konuğumuz periodontoloji ve implantoloji uzmanı Doktor Osman Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkürler, çok sağ
Teşekkürler, bizler deyiz.
Merhabalar.
olun.
Bugün sizlerle implant hakkında, implant tedavisi hakkında biraz konuşmak istiyoruz.
Malum hocam ağız hijyeni önemli ama buna dikkat etmediğimizde bu süreç diş kayıplarına kadar gidiyor.
Tabii.
Diş kaybı olduğu takdirde implant tedavisi uyguluyoruz. Bu nasıl bir süreçtir implant tedavisi? Bu işin çözümü müdür? Biraz bahseder miyiz?
Yani şöyle aslında artık implant diş çekiminden sonra diş kayıplarında implant artık bizim birinci önceliğimiz. Normal klinik pratiğimizde de artık çok fazlasıyla girmiş vaziyette. Diş eksikliklerinin aklımıza ilk gelen tedavi artık sabit bir protez ihtiyacı olduğu için implant tedavisi oluyor. İmplant tedavisi diş çekiminden sonra çekim yerine hemen implant uygulayabiliyoruz. Çekim yerinin iyileşme durumuna göre, kemiğin kalitesine göre bazen bu süreci beklediğimiz zamanlar oluyor. Veya bazen bu implant uygulamasıyla beraber kemiği farklı model edebileceğimiz farklı tekniklerle, ekstra kemik dozlarıyla vesaire farklı cerrahiler de uygulayabiliyoruz. Ama implant işin özünde artık bugün herkesin aşağı yukarı bir fikir sahibi olduğu, bütün insanların ailesinden, komşularından vesairesinden duyduğu basit bir tedavi. Bir operasyon aslında, bir implant cerrahisi. Ama bizim için artık çok klinikte sık uyguladığımız minör bir cerrahi artık. Bir diş çekiminden farklı olarak gözlemlemiyoruz. Yani implantı veya sonrasında gelişecek süreci. Aşağı yukarı artık implant tedavileriyle ilgili çok fazlasıyla yayınlarımız var. Çok fazla bilgi sahibiyiz. Artık birçok önlemi aldığımız süreçte evet artık çok yaygınlaştı.
Fazlasıyla yaygınlaştık aslında.
Bazı hastalar tabii abartılarak yani farklı diş çekimine direkt implant isteyenler de oluyor. Yani biz maksimum vaziyette dişi koruma amacındayız tabii ki ama o seviyeden sonrasında artık implant tedavisi kaçınılmaz oluyor.
Peki hocam, implant tedavisi öncesi ben buna bir karar verdim, yaptırmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun öncesinde nelere dikkat etmem gerekiyor?
Yani aslında sizin dikkat edeceğiniz şey çok fazlasıyla sizlik bir şey değil. Yani öncelikle dişin neden çekildiğine konuşmamız lazım. Eğer ki diş sizin ağız hijyeninizle alakalı, sizin bakımı eksikliğinizle alakalı veya kullandığınız farklı alışkanlıklardan dolayıysa öncelikle bunu bir bırakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında normal vücut sağlığınızda sistemik hastalıklarla alakalı herhangi bir bu durumu engelleyecek bir olay var mı yok mu ona göre doktorunuzla veya ilaç durumunuzu değerlendiriyoruz. Bununla alakalı optimum şartları sağladıktan sonra sizin implantla alakalı dikkat edeceğiniz şey normal bir yara iyileşme sürecinde dikkat edeceğiniz şeylerden farklı değil.
Süreç başlıyor. Peki hocam, yani buradan şunu anlıyoruz anladığım kadarıyla. İmplant kaybın olduğun yere başka bir, yani yapay bir diş koymak gibi sanki.
Evet.
Dolayısıyla da burada aklımıza gelen ilk soru şu oluyor.
Gerçek bir dişe benzeyecek mi? Hem kullanım adına hem kozmetik adına.
Yani doğal görünecek mi?
Doğal görünecek mi?
Şimdi şöyle, implant aslında bir yapay bir diş kökü. Titanyumdan yapılmış, vücut dokularıyla %100 uyumlu bir materyal. Biz bu materyali çene kemiğine yerleştirdikten sonrasında doğallığı korumak amacında tabii ki çevre dokularla uyumlu bir protez, bir diş yapmamız gerekiyor. Bu normal bir porselen, bir seramik dişten farklı değil. İmplant bir vida aslında, yani bir mekanik olarak. Yaptığımız bu porselen seramik dişleri bu implantın içerisine biz takarak yeni bir protez elde ediyoruz. Bu protez materyali normal bir diş seramik materyalinden farklı değil. Zaten şu an elimizde olan bilgisayar destekli çok fazlasıyla üstün estetik materyaller var. Bunları uyguladığımız zaman hem çene kemiğiyle uyumlu, hem etrafındaki diş etiyle uyumlu, estetiğe yatkın, komşu dişlerin rengiyle aynı, morfolojisi aynı şekilde ciddi
Fonksiyonel olarak.
Yani vücutla aslında %100 uyumlu dediniz.
fonksiyon yapıyoruz. Hı hı.
Peki hiç ilerleyen zamanlarda mesela yaptırdım, daha sonra ilerleyen zaman bunu vücudun reddetme olasılığı var mı?
İmplantı vücudun reddetmesi diye bir şey aslında söz konusu değil. İmplant bir materyal çok biyouyumlu olduğu için bir problem yaşamıyoruz. Sadece şimdi olay aslında materyalin çene kemiğiyle uyumu. Çene kemiğiyle uyumu için de kemiğin kaliteli olması ve kemikle implantın arasındaki o bağlantıyı sağlayacak kan pıhtısının veya kan faktörü hücrelerinin kaliteli olması gerekiyor. Siz eğer burada implant zaten artık birçok markadan ziyade iyi bir materyal. Çok marka bağımlısı değiliz artık, yani ortalama bir markada da herhangi bir problem yaşamıyoruz. İşin sistemik boyutunda vücudun burada reddetmesini engellememiz için engelden ziyade burada bir lokal iltihaplanmasını engellememiz lazım. Örneğin işte kontrol altında olmayan bir şeker hastalığı varsa, metabolik problemleri varsa, kemik kalitesini bozacak bir kemik erimesi, bir osteoporozu varsa veya işte atıyorum şimdi biraz önce kanser konuştuk, onunla alakalı bir radyoterapi, kemoterapi almış bir hastamız varsa, bunların o kemiğin oksijenlenmesini sağlayan veya kan hücrelerinin aktiflenmesini sağlayan işte faktör eksikliğini vesairenin tedarikini yaptıktan sonra implantı uyguluyoruz. Sonrasında artık durum bir yara iyileşmesini bozmamamız için hastaya işte örnek veriyorum antibakteriyel ilaçlar veriyoruz.
Hı hı.
Antiseptik gargaralar, antibiyotikler, ağrı kesiciler. Bunları kullanan hasta zaten lokal iltihaplanmayı mümkün mertebe.
Ne kadar süre kullanması gerekiyor peki bu ilaçları?
Hastalar eğer basit bir implant uygulamasında çok fazla bir hastanın bir ağrı kesici ihtiyacı olmuyor.
Hı hı.
Yani implant uyguladığımız gün değil.
Çok ağrılı bir işlem değil yani.
Yani bir diş çekimi dediğim gibi örneğin diş çekim implant yaptığım zaman hasta implanttan ziyade diş çekiminden dolayı ağrı duyuyor. O yüzden implant ondan kıyasla çok daha ağrısız bir olay. Belki işlem günü kullanıyor ama ertesi gün genelde bir iki tane kullananlar ikinci güne geçmiyor.
Rahatlıyor.
Ama antibiyotik ağrıdan bağımsız olarak işin durumundan dolayı kullandırıyoruz.
Peki hocam bu implant uygulaması her yaştaki hastaya uygulayabilir miyiz? Her yaşta uygulanabiliyor mu? Yoksa belli bir yaş aralığı mı var?
Yani aslında yaş aralığı yok da Şimdi kemik dedik, kemiğin iyileşmesi dedik. Bunun için bir büyüme gelişmenin tamamlanmış olması lazım. Bunun için de yani biz ideal yaş olarak bu grupta bunun tatbikini yapmak yerine genelde alt limit olarak 18 yaş belirleriz. Tabii ki 18 yaş öncesinde diş kaybı yaşayan insanlarımız oluyor maalesef. Bunlar için de diş kayıplarını önlemek amacıyla veya kayıptan sonrasında yer tutucu dişler yapıyoruz. 18'i bekledikten sonra 18 yaş bizim için ideal bir zaman oluyor. Üst limitte ise herhangi bir yaş limitimiz yok. Yani 70 olur 80 olur fark etmez. Diş eksikliği olan her hastaya implant uygulanabilir. Dediğimiz bu bahsettiğim metabolik durumların dikkate aldığımız süre boyunca herhangi bir yaş problemimiz de olmuyor.
Peki hocam implant için kullandığı, yani implant yaparken sonuçta orada bir diş oluşuyor, yapay da olsa. Bunun için kişiye spesifik bir materyal mi yoksa ağız yapısına göre ya da